Merhaba, ben Doktor Hazel Çağın Kuzey. Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanıyım. Bugün en çok merak edilen sorulardan birini cevaplamak istiyorum. Sağlıklı bir gebelik elde etmek için ne yapmalıyım? Gebelik esnasında da nelere dikkat etmeliyim? Şimdi öncelikle gebe kalmadan önce mutlaka bir kadın doğum uzmanına muayene olmalıyız. Gebe kalmamızı engelleyecek herhangi bir sağlık veya jinekolojik problemimiz var mı? Bunu öğrenmeliyiz. Aynı zamanda gebe kalmamızı engelleyecek veya gebelikte bize sıkıntı yaratabilecek vitamin eksiklikleri, kan şekeri problemleri veya tansiyon hastalıkları hakkında doktorumuzdan bilgi edinmeliyiz. Vitamin eksikliğimiz varsa bunları doktor kontrolünde, şeker hastalığımız veya kan şekerinde bir sıkıntı varsa yine doktorumuzun kontrolünde düzenleyip ondan sonra gebe kalmalıyız. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nün de önerdiği gibi 400 mikrogram civarında bir folik asit gebe kalmadan en az 3 ay öncesinde bebeğimize kalp ve omurgasında problem olmasın diye başlamamız gerekir. Gebe kaldıktan sonra ise mutlaka kadın doğum uzmanını takibinde rutin gebelik takiplerimizi yaptırmalı, gerekli kan tahlillerimizi yerine getirmeliyiz. Gebelik esnasında ise beslenmemize çok dikkat etmeliyiz. Gebe kalmadan önce ve sonrasında toksik gıdalardan, kafeinden, alkolden ve kullanıyorsak kesinlikle sigaradan uzak durmalıyız. Paketlenmiş gıdalar tüketmemeliyiz. Aynı zamanda proteinden zengin, karbonhidrattan fakir beslenmeliyiz. Ayrıca gebelik takipleri sırasında doktorunuzun önerdiği şekilde rutin obstetrik kontrollerinizi ve tarama testlerinizi de yaptırmanızı öneririm. Sağlıklı gebelikler dilerim.